Merhaba Tamindir takipçileri, Paris'teyiz arkadaşlar. Fransa'ya geldik ve buraya gelmemizin sebebi elimde tutmuş olduğum Huawei P otuz Pro'nun, daha doğrusu P otuz ailesinin lansmanıydı. Gerçekten çok güzel ürünleri bizlerle buluşturdu Huawei ve lansman henüz daha devam etmesine rağmen elimde P otuz Pro var arkadaşlar. Gelin hemen kutusunu açalım ve ön incelemesini hep birlikte yapalım istiyorum. Çünkü özellikle kameralarıyla çok heyecan veren bir akıllı telefon olmuş P otuz Pro gerçekten. Hemen şuradan size cihazın teknik özelliklerini göstermek istiyorum. iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolaması var ve sekiz gigabaytlık da bir RAM bulunuyor elimdeki cihazda ve tabii ki de nefes alan kristal beyazı dediğimiz bir renk var ki gerçekten nefes alan bir kristal rengi diyebilirim size arkadaşlar. Çokça renk değiştiren bir akıllı telefon rengine sahip P otuz Pro. Bu rengi gerçekten bence siz de çok beğeneceksiniz. Kutuyu şöyle inceden bir sıyırmak istiyorum ve kamera arkasında da Kerem var bu arada. Kutuyu dağıttım ama şurada Huawei Design diye bir şey yapmışlar kutunun içine.
Merhabalar.
Bayağı değişik olmuş, güzel olmuş açıkçası. Hemen şunu kolumun altına alayım ve şunu şöyle sıyıraraktan size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki etiketi şöyle kapatayım. Çok değişik bir renk. Çok değişik bir deneyim gerçekten. Şöyle oynatayım. Hani siz de daha net bakın, şimdi beyaz oldu mesela. Şöyle yapınca mavi oluyor. Çok gerçekten inanılmaz bir deneyim. Şimdi bu arka kameralar önemli detaylar arkadaşlar. Arka kamerada kameralara baktığımızda dört arka kamera var ama bir tanesi şurada gördüğünüz farklı bir kamera. Periskop, süper periskop kameraydı bunun ismi.
Evet.
O şekilde lanse edildi ve şurada da gördüğünüz üzere T O F kamera var. T O F kamera sayesinde inanılmaz portre fotoğraflar çekebilirken süper kamera sayesinde de, süper periskop kamera sayesinde de gerçekten elli x zoom'da bile sıfıra yakın kayıpla fotoğraflar çekebiliyorsunuz ama asıl olayı beş x ve on x zoom bu kameranın özelliği. Diğer kameralara baktığımızda kırk megapiksellik standart geniş açıya sahip bir kamera bizi karşılıyor ve f bir nokta altı diyafram aralığına sahip bu kamera ve ultra geniş açı kamerada yine P otuz Pro'da kullanılan bir kamera. Tabii ki bunun yanında bize getirdiği bir özellik daha var. Makro çekim gibi özellikler de yine bizlerle buluşuyor P otuz Pro'nun içinde. Telefonda ekrandan parmak izi okuma bir önceki modeli, yani M yirmi modeline göre yüzde yirmi daha hızlandırılmış durumdaymış arkadaşlar. Ekran açıldığında göreceksiniz. Hemen şurada bir damla çentik var ve bu damla çentik sayesinde çok daha büyük bir ekran deneyimini bizlerle buluşturmayı başarmış Huawei. Gerçekten güzel olmuş. Ekran O L E D arkadaşlar. Güzel bir ekranı var. Daha detaylı zaten size inceleme videosunda bahsedeceğim ama şöyle ilk bakışta gözleri şenlendiren bir ekranı var. Kenarlardaki siyah bölgeler birazcık daha azaltılmış P yirmi Pro'ya göre ve P otuza göre de P otuz Pro'da çok daha inceymiş etrafındaki çizgiler. Huawei tarafının verdiği bilgilere göre. Kutu içeriğine birazcık daha bakmak istiyorum sizlere göstermek adına.
Telefonda sekiz gigabayt RAM olduğunu zaten az önce söylemiştim. Farklı varyasyonları var ama bizdeki cihazda iki yüz elli altı gigabaytlıkta bir depolama söz konusu arkadaşlar. Bir adet kılıf çıkıyor kutudan. Şurada hemen iğnesi var ve baktığımızda yine Mate yirmi Pro ile karşımıza çıkan kırk watt hızlı şarj adaptörü, bir adet aynı Apple'ın AirPods'larına benzeyen kulaklık yer alıyor.
Gidiyordu.
Telefonu düşürüyordum. Ve bir adet de görmüş olduğunuz üzere Type-C kablosu yine kutuda konumlandırılmış durumda. Yani P otuz güzel bir telefon. Özellikle fotoğraf ve video anlamında kullanıcıyı çok tatmin edecek bir akıllı telefona benziyor. Siz nasıl buldunuz Huawei P otuzun? Bu arada soracaklar için fiyatı henüz belli değil arkadaşlar. Henüz açıklanmadı. Türkiye fiyatını tabii ki söylüyorum size ama buradaki fiyatı bin euro civarlarında gibi gözüküyor. Siz nasıl buldunuz telefonu? Telefonla inceleme videosuna neler yapalım? Bunları yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kerem'e tekrardan teşekkürler ve size de izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.